İşçinin bir önemi yok ki. Ondan cebi dolsun yeter.
Türkiye'de her yıl en az iki binin üzerinde işçi çalışırken hayatını kaybediyor. Yani bu her yıl en az altı tane Soma katliamı demek.
İşçi sağlığı iş güvenliğine yatırım yapmak yerine Türkiye'de işçiyi öldürmek, çalışan işçiyi öldürmek daha ucuz olduğu sürece iş kazalarının iş cinayeti olarak tanımlanmasından vazgeçmemize imkan yok.
Türkiye'de her yıl binlerce işçi çalışırken hayatını kaybediyor. İş kazalarına kurban giden işçilerin çoğu önlenebilir nedenlerle yaşamını yitiriyor. Uzmanlara göre meydana gelen ölümler bu sebeple kaza değil, cinayet.
İş cinayetleri kavramını kullanmamızın nedeni yalnızca bir slogan değil, yani daha çok dikkat çekmesi için değil, bunun ceza hukukunda doğrudan karşılığı var. Bu ölümler hep aynı nedenlerden gerçekleşen mükerrer ölümler, her sene binlerce olan ölümler esasında çok organize bir şekilde gerçekleşiyor. Kasıta işaret etmek için ve bunu ceza hukukunda da savunulabilir kılmak için iş cinayeti diyoruz.
Barış Kıyak göz göre göre ölen işçilerden biri. Bundan on yıl önce İstanbul Esenyurt'ta Marmara Park adlı alışveriş merkezinin inşaatında işçilerin yatakhane olarak kullandığı çadırda yangın çıktı. otuz yaşındaki Kıyak çıkan yangında yanarak ölen on bir işçiden biriydi.
Kaldığımız yer kokuyor, pis diyordu. Bazı kalıyordu, bazı ev geliyordu. Yani o sene çok kar yağdığı için sabah erken kalkıp gitmek için orada kalıyordu. Çok çalıştırıyorlar diyordu. Yani herkes şikayetçiymiş orada, öyle söylüyorlarmış. Hiç biz böyle iş görmedik. Devamlı akşam kadar ayakta. O günü akşam zaten öğrenmedik. Sabah erkenden kalktım, ben haber dinlerim. Haber bir açtım, orada yangın çıkmış. Zaten inanamadık. Hiç beklenmedik ölüm aniden. Ömrünün baharında gitti. Patrondan para hırsı yüzünden.
Mahkemeye sunulan bilirkişi raporunda naylon kaplı çadırda yanarak ölen işçiler kapıdan çıkışı engelleyen sünger yatakları ranzaya dizerek can güvenliklerini tehlikeye attıkları için kusurlu bulundu.
Avukatın biri çadırı kral dairesi gibi şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Orada birinde, mahkemenin birinde çadırı övüyordu. Neymiş? Suç işçininmiş. Isıtıcı fazla da atmış. İşçiler çıkarmış yangını. Yanıcı manıcı olsun yeter ki para gitmesin demişler. Paradan ötürü on bir kişi orada öldü. Para. Ben bilmiyordum. Bilsem ben göndermem. İstanbul'un bir depremi var. Hani deprem olursa çadır te tehlikesi yoktu. Onu düşünüyordum ben.
Kayıt dışı istihdamın oldukça yaygın olduğu Türkiye'de resmi veriler sigortalı işçilerin ölümlerine yer veriyor. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi verileri ise basına yansıyan kayıt dışı işçi ölümlerini de kapsadığı için daha yüksek. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi verilerine göre son dokuz yılda en az on yedi bin seksen üç işçi hayatını kaybetti. Geçen yıl işçi ölümleri en çok inşaat sektöründe yaşandı. Pandemi döneminde motokuryelerin artışıyla taşımacılık sektörü de en fazla ölüm yaşanan iş kolları arasına girdi. Türkiye'de iş sağlığı ve güvenliği mevzuatında eksik yok ama uygulamada sorunlar var.
Türkiye'de her yıl en az iki binin üzerinde işçi çalışırken hayatını kaybediyor. Yani bu her yıl en az altı tane Soma katliamı demek. En az altı tane. Bu veri tek başına bize Türkiye'deki çalışma rejiminin işçi sağlığı, iş güvenliği açısından çok problemli olduğunu göstermeye yetiyor zaten. Mevzuat uygulanırsa çoğu şeyin önüne geçilir. Bu kesin bir cevap. Ama niye uygulanmıyor sorusuna baktığınızda sektör sektör farklı farklı cevaplar vermek lazım buna. Bazı sektörlerde yerleşik bir iş güvenliği algısı yok. Giydirdiğiniz kıyafetten tutun geri kalan ekipmana kadar. Bunların kendisi bir maliyet. İkinci maliyet ise iş güvenliği önlemlerinizi aldığınızda üretiminiz düşer. Doğrudan üretime yansıdığı için de iş güvenliği ikinci bir maliyet olarak ortaya çıkar. Şimdi şunun hesabını yapar işveren. Aşağı yukarı ben şu kadar parayı iş güvenliği ekipmanına harcayacağım. Üstüne bir de bu kadar üretim zafiyetine uğrayacağım. Bunun toplamında aldığım riskle bir işçi öldüğünde ona ödeyeceğim tazminat hesabı nedir?
İş güvenliği mevzuatının uygulanmaması işçi ölümlerinin önüne geçilememesine neden oluyor. Halbuki basit denebilecek teknik müdahalelerle ölümler engellenebilir.
İnşaat iş kolunda her gün neredeyse bir işçi ölüyor. Senede dört yüz beş yüz işçi inşaat kazalarında ölüyorlar. Çok basit bir teknik müdahale. İşçilerin kendi aralarında Alman iskele dedikleri iskele yapılıyor olsa çoğunun ölüm nedeni iskeleden düşmek olduğu için üç yüz dört yüz insanın canı kurtulacak. Neden yapılmıyor? Çünkü bir masraf kalemi. İşçi sağlığı iş güvenliğine yatırım yapmak yerine Türkiye'de işçiyi öldürmek, çalışan işçiyi öldürmek daha ucuz olduğu sürece iş kazalarının iş cinayeti olarak tanımlanmasından vazgeçmemize imkan yok. Şu anda Türkiye'nin ekonomik modelinde iş cinayetleri esasında olmazsa olmaz. Benzer nedenlerden, önlenebilir nedenlerden günde otuz insanın çalıştığı için ve çalışma kaynaklı ölmesi bir kıyım. Bu kıyım, bu kalkınma modelinin, bu büyümenin olmazsa olmazı. iki bin on ikide maden yılı ilan edildi bu ülkede ve biz iki bin on dörtte Soma'yı yaşadık. Yani nerede büyüme varsa orada kıyım artıyor. İş yeri, mahalleri esasında bir cinayet mahalline dönmüş bir durumda.
Buraya bir liste gelmesi lazım ki buradan çıktı diye. Türkiye'nin en büyük işçi katliamı olarak tarihe geçen Soma katliamında üç yüz bir maden işçisi hayatını kaybetti. Mahkeme dava kapsamında yargılanan Soma Kömür İşletmeleri Anonim Şirketi yönetimindeki sorumluları bilinçli taksirle öldürme suçundan cezalandırdı.
İşletmenizde bir işçi öldüğünde eğer basit taksirle ceza alırsanız en fazla beş yılla cezalandırılırsınız. Eğer bilinçli taksirle birden fazla kişiyi öldürürseniz maksimum alabileceğiniz ceza yirmi iki buçuk yıldır. Eğer olası kastla ceza alırsanız her öldürdüğünüz kişi başına müebbetle yargılanırsınız. Türkiye'de çalışma rejimi konusunda yerleşik algımız hala işverenlerin sonuçlardan sorumlu olmadığı yönündedir. Bunu hem toplum nezdinde söyleyebiliriz, hem yargı nezdinde söyleyebiliriz, hem idaremiz nezdinde söyleyebiliriz. Hala bir kaza algısı devam ediyor. Kaza olmadığına dair çok fazla örneğimiz olmasına rağmen bu algı devam ediyor. Bu algının beslediği sistem halihazırda işverenlerin öldürdükleri, bakın çok net bir şekilde öldürdükleri, kendi aldıkları risklerle öldürdükleri kişilerin ölümüyle ilgili olarak yargılanmasını engelliyor.
Akademisyen Aslı Odman, işçi ölümlerini iş yeri intiharları, ani kaza sonucu ölümler ve meslek hastalığı sonucu ölümler olarak üçe ayırıyor. İş yerlerinde gerekli önlemlerin alınmaması, işçilerin yaşam kalitesini doğrudan etkileyen ya da uzun vadede ölümle sonuçlanan meslek hastalıklarına da sebep oluyor.
Bir sene içerisinde yüz binlerce insanın hastalanması ve sakatlanması bedeliyle bütün bu etrafımızda gördüğümüz ürünler ve hizmetler üretiliyor. En az yirmi bin çalışanın meslek hastalığından öldüğünü biliyoruz ama Türkiye'de iki bin on üçten beri meslek hastalıklarındaki ölümler istatistiklerde sıfırlanmış bir durumda. otuz milyon insanın çalıştığı bir iş gücü alanınız var ve kimse meslek hastalıklarından ölmüyor. Yani bu olabilecek bir şey değil.
Resmi verilere göre iki bin on ikiden bu yana sadece iki bin yirmide dördü sağlık çalışanı beş kişi meslek hastalığı sonucu hayatını kaybetti. Hüseyin Yalçın, sağlıksız çalışma koşulları nedeniyle meslek hastalığına tutulmuş bir diş teknisyeni. kırk iki yaşındaki Yalçın, on dört yıl boyunca haftanın altı günü çalıştığı ruhsatsız iş yerinde akciğerlerinde kalıcı hasara neden olan silikozis hastalığına kapılmış.
Diş laboratuvarlarında silikozis hastalığı olduğunu bilmiyordum. Metal tozu soluyorduk. O da nasıl bir toz? Çok ince kum tanecikleri gibi bir toz. Metal tozlarına, alçı tozları, mum kokuları, kimyasal maddelere maruz kalıyoruz. İş yerine ruhsat için başvuru yaptığımızda bizden sağlık raporları istiyor Sağlık Grup Başkanlığı. Bunlara röntgen de dahil, akciğer röntgeni de dahil olmak üzere oradaki incelemede de silikozis rahatsızlığı olduğumuz ortaya çıktı. Tesadüf eseri gördük.
Yalçın, diş teknisyenlerinin çoğunun kendisi gibi ruhsatsız yerlerde çalıştığını, dolayısıyla iş güvenliğine dair eğitim almadıklarını ve merdiven altı diye tabir edilen bu yerlerde hiçbir önlemin alınmadığını anlatıyor.
Çalışma ortamımız tozlu bir ortamdı. Tozu çeken vakumlu makinelerimizin çoğu arızalıydı, çalışmıyordu. Vakumlu masalar pahalı olduğu için iş yerlerinin, işverenlerin de işine gelmedikleri için bu tür önlemleri alıp da düzgün bir çalışma ortamı sağlamıyorlar. Sağlamadıkları gibi işçilerin sağlığıyla oynuyorlar. Daha pahalı olduğu için o bir daha kullanışlı maskeler almıyorlar. Daha ucuz yollu maskelere gidiyorlardı.
Hastalandığı için artık diş teknisyenliği yapamayan ve yüzde on dokuz nokta iki malul olduğu bilirkişi raporuyla tespit edilen Yalçın, eski iş yerine açtığı maddi ve manevi tazminat davasının sonuçlanmasını bekliyor.
Tozdan mümkün mertebe uzak durmak gerekiyor. Yürüyüş yaparken nefesim daralıyor. Bunlar da kendini belli ediyor. Yorgunluk esnasında belli ediyor. Nefesin daralıyormuş gibi, boğazına bir şey kilitleniyormuş gibi hissettiriyor. Doktorlar kendine dikkat edeceksin diyorlar. Hiçbir tedavisi yok.
Avukat Akçay Taşçı, işverene kusur yüklemeyen, iki ila altı yıla kadar hapis cezası öngören taksirle öldürme suçundan verilen cezaların iş cinayetlerinde görülen en yaygın karar olduğunu söylüyor.
Türkiye işçi sınıfında ya da işveren sınıfında bakın ceza davalarından şutur şutur kararlar çıkmaya başladı, biz daha çok bunu yapalım gibi bir algı yerleşmez. Bunun yerine Çalışma Bakanlığı denetimleri çok daha etkilidir. Onu söyleyeyim mesela. Çalışma Bakanlığı'nın iş güvenliği denetimleri doğrudan idari para cezası ve iş durdurma olduğu için, cebe doğrudan dokunduğu için, anında ve doğrudan dokunduğu için o denetimlerin etkisi çok daha yüksektir işverenler nezdinde.
Sakarya'nın Hendek ilçesinde Büyük Coşkunlar Havai Fişek Fabrikası'nda iki yıl önce meydana gelen patlama da ihmaller zinciri ve yetersiz iş güvenliğinin sonucuydu. yedi işçinin ölümüne, yüz yirmiden fazla işçinin ise yaralanmasına neden olan patlamanın nedenlerinden biri fabrikadaki kaçak barut üretimiydi.
Çin'deki çalışma rejimini hatırlatan bir rejim oluşmuş orada. Güvenlik tamamen sıfır, binalar tamamen ruhsatsız. Bir kişi raporu dedi ki buradaki mesele tek bir patlama meselesi değil. Güvenlik önlemleri konusunda baştan aşağı bir problem var. Soruşturma boyunca ailelere ne küfürler, ne tehditler, ne hakaretler edildi. Yani yanlarına gelip bir taziyede bulunmak yerine şikayetçi oldukları için hakarete, tehdide maruz kaldılar.
Hendek davası kapsamında yargılanan sanıklara taksirle öldürme ve bilinçli taksirle öldürme suçlarından ceza verildi. Hayatını kaybeden işçilerin aileleri çoğunlukla adalet sisteminde haklarını arasa da işverenlerin baskısı sonucu uzlaşmaya gidenler de olabiliyor.
Türkiye işçi sınıfı söke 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 kazandı bunu.
Kan parası yaygın bir şey. Herhangi bir ölüm sebebiyle karşı tarafa bir para ödenir ve o mesele kapatılır. Allah'tan geldi, bu işin fıtratında var gibi şeyler hala memlekette kabul gören düşünceler.
Barış Kıyak'la beraber on bir işçinin yanarak ölmesinin ardından açılan Esenyurt davası, ailelerin ısrarı üzerine kapatılmayan dosyalardan biri. Yargıtay'ın yerel mahkeme kararını bozmasının ardından yeniden yapılan yargılamada Kayı İnşaat yetkilileri ve yönetim kurulu üyeleriyle Miratek İş Güvenliği firması yetkilileri bilinçli taksirle öldürme suçundan ceza aldı. Dosya şimdi bir kez daha Yargıtay'da.
Para gözüyle bakılıyor her şeye. Yani iş yerinde işçinin sağlığı, işte güvenliği, bunlara hiç dikkat edilmiyor çoğu yerde. İşçilere insan gözüyle bakılmasını istiyoruz.
Gemicilik belgesi aldı, gemiye gitmek istiyordu. Asıl hedefi köyde yaşamak, köyü seviyordu. İşçinin bir önemi yok ki. Ondan cebi dolsun yeter. Fakirin sırtından kazanıyorlar. Herkes duydu, patrona duymadı bizim sesimizi. Çok zor. Çok zor.